Yine bağırıp çağırmaya mı geldin?
Yaren sen ne yaptın?
Hiç. Hiçbir şey. Meryem'le konuşuyordum.
Sakın bana yalan söyleme. Ben senin bütün konuştuklarını duydum.
Duyduysan niye soruyorsun anne? Anla artık. Abim Reyyan'dan vazgeçmeyecek. Onu seviyor. Sen istesen de istemesen de abim Reyyan'ı kendine karı yapacak. Ben de elimden geldiğince yardım edeceğim onlara.
Sen evli barklı adam sana kalsın istiyorsun. Üstüne de onun artığını benim oğluma karı yapacaksın he mi Yaren? Öldürürüm kız, öldürürüm. Ben seni uyarmadım mı? Uyarmadım mı?
Ne olur yapma anne.
Öldürürüm seni. Kendine gel artık sen. Sen bunu çok daha...
Anne ne olur anne ne olur. Yalvarırım anne. Abimi düşündüğün gibi beni de düşünsene. Benim kızımın canı yanıyor desene. Ama yok. Varsa yoksa olun değil mi?
Ha! Kes sesini! Bu telefonunu senin.
Anne, anne de yapamam, anne de yapamam.
Çekil! Bana bak! Bu odadan dışarıya çıkmayacaksın, duydun mu beni? Çıkarsan yeminle öldürürüm seni. Öldürürüm seni!